Bodrum'da etkili olan sağanağın ardından derelerle denize ulaşan atıklar kıyıya vurdu. İlçede 2 gündür etkili olan yağışlı havada derelerin debisi yükseldi. Yağmur suyuyla sürüklendikleri derelerle denize taşınan atıklar kuvvetli rüzgarın oluşturduğu dalgalarla kıyıya vurdu. Mandalina bahçelerinin yoğunlukta olduğu Bitez Mahallesi'nde kıyıya vuran atıklar arasındaki mandalinalar dikkati çekti. Özellikle derenin denize ulaştığı bölgede mandalinaların olduğu görüldü. Çevre sakinlerinden Orhan Ağacanoğlu, atıkların yağışın ardından sularla denize ulaştığını söyledi. Ağacanoğlu, bahçelerden sökülen ve suyla sürüklenen mandalinaların bu kez denize ulaştığını belirtti. Ortakent Mahallesi'ndeki derede ise çok sayıda plastik atık olduğu görüldü. Sahillerde bazı kesimlerde de dalgaların getirdiği yosunlar kumsalda birikti.